Hepinize merhabalar. Bu haftanın yurt dışı tarafındaki beklenen önemli gelişmesi Amerika'daki tarım dışı istihdam rakamlarıydı. Ağustos'ta tarım dışı istihdam 22 bin artarak 75 binlik beklentinin altında geldi. İşsizlik de %4.3'e yükseldi Amerika'da. Şimdi geçen ay istihdam raporu kötü geldi diye istatistik kurumunun başındaki kişiyi kovmuştu Trump. Bu veriler sonrası biraz ekonomide soğumanın olduğu, Amerikan ekonomisinde soğumanın olduğu, yavaşlamanın olduğu beklentisiyle piyasalarda bir miktar toparlanma gördük yurt dışı piyasalarda, Amerikan borsalarında. Altın tarafında bir miktar yukarı hareketin olduğunu gördük. Yaklaşık %1 civarında ons altında da yükselişleri görmüştük. Bu önümüzdeki dönemde Fed'in faiz indirimini biraz daha kesinleştiren bir durum oldu. Tarım dışı istihdam verisi sonrası geri kalan 3 toplantıda Fed'in 25'er baz puanlık indirimlerle toplam 0.75 puanlık bir faiz indirimi yapacağı şu anda hemen hemen kesin gibi, terminallerde bu fiyatlanıyor daha doğrusu. Yurt içine gelecek olursak haftanın önemli verisi, merakla beklenen verisi enflasyondu. Şimdi enflasyon %32.95 yıllık enflasyon. Aylık enflasyona baktığımızda da %2.04 geldi. Beklenti 1.75-1.80 civarındaydı. Beklentinin üzerinde gelen bir enflasyon rakamı Türkiye'de. Şimdi son dönemde hep eleştiriyorduk TÜİK'i hatta, işte beklentilerin altında enflasyon rakamı çıkıyordu. Enflasyonla mücadele eden kurum TÜİK diye espriler falan yapıyorduk. Bu sefer beklentilerin üzerinde geldi. Şimdi Ocak-Ağustos döneminde birikimli TÜFE artışı %21,5'lara ulaştı. Geçen yıl Ağustos'ta 2,47'lik artış olurken 2003 yılı bazı endeksini aldığımızda Ağustos ayları ortalaması 5 yıllık ortalama %3 civarında. Bu yıl için baz etkisinin aleyhte olduğunu işaret ediyor bu veriler aslında. Şimdi önümüzdeki dönemde enflasyonun seyrinde başta petrol olmak üzere, ki bizim enerji ithalatımızın büyük kısmı buralara gidiyor zaten. Başta petrol olmak üzere küresel çapta emtia fiyatlarının ne yönde seyredeceği önemli. Bunu dışsal koşul olarak değerlendirebiliriz. Bunun yanında baktığımızda yılın geri kalan döneminde kurlardaki hareket çok önemli olacak. Ücretlerde herhangi bir değişiklik olacak mı, olmayacak mı? Bu çok önemli olacak. Bir de devletin yönettiği fiyatlar var. Yine emtia fiyatları dediğimiz gibi bunlarda eğer bir şok gelişme olmadığı takdirde 2025 sonunda %30 civarındaki o beklenti karşılanabilir mi? Evet, o ihtimal var ama tabii biraz yüksek çıkmasıyla bu zorlaşmasına rağmen hala o ihtimal var. Önümüzdeki enflasyon dataları yine önemli olacak.
Tabii burada enflasyon tarafında dikkat edilecek unsurlardan bir tanesi üretici fiyatları. Şimdi hep buna vurgu yapıyorum ben. Üretici fiyatları endeksi Ağustos'ta %2,48 arttı. Geçmiş Ağustos aylarına göre oldukça yüksek bir rakam bu. Yıllık üretici enflasyonu da Mayıs ve Haziran ayının ardından bu yıl Ağustos'ta üçüncü kez aylık olarak yükseliş gösterdi. Bu yıl üçüncü defa oluyor bu. Yıllık üfe rakamı Temmuz'da 24,19'du. Ağustos'ta 25,16'ya çıktı. Şu anda üfe 25,16. Üfe ile TÜFE arasındaki makas 7,79 puana kadar geriledi. Şimdi böyleyse bu önümüzdeki dönemde tüketici enflasyonuna ciddi bir baskı gelmesi demektir. Yani üretici fiyatlarının yansımasını 2-3 ay sonra görebileceğimiz için TÜFE üzerinde, tüketici fiyatları üzerinde üfe rakamlarının bir miktar baskı yaratma ihtimali önümüzdeki dönem olabilir. Tabii buradan Borsa İstanbul'a geçelim hemen. Borsa İstanbul'da çok dalgalı bir seyir vardı bu hafta. Salı günü CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın görevden alınması zaten 15 Eylül kurultay davası öncesi gergin olan piyasada satışların hızlı bir şekilde gelmesine neden oldu. Salı günü saat 3.30 gibi böyle hızlı bir geri çekilme gördük. Ama grafikte de görüldüğü gibi 50 günlük ortalamada tutunuyor endeks. Hem salı hem de çarşamba günü geri çekilmelerde o 10.600'ün üzerinde sarı çizgi, grafikteki o sarı çizgi 50 günlük ortalamadır orası. O seviyenin üzerinde tutunduğunu gördük. Peki bundan sonra ne olur? Hatta haftayı da 10.729'la yine bu seviyenin üzerinde kapattı ama Cuma günü her ne kadar YSK başvurusu vardı CHP'nin. Buradaki bu başvurunun sonucu da önemliydi. YSK'nın kararıyla işte bir miktar hızlı hareket oldu yukarıya doğru, hızlı bir tepki yaptı. 11.000'e doğru tepki yapmasına rağmen gün sonunda tekrar satış geldi. Şimdi burada hafta sonu tedirginliği bunun içinde vardı. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz hem faiz kararı olacak hem de yine ayın 15'inde bu CHP kurultay davası piyasaları tedirgin etmeye yetiyor. Bu hafta aslında biz muhtemelen 11.000 seviyesi üzerinde, hatta 12.000'lere doğru hareket edebilen bir endeksi konuşuyor oluruz diye tahmin ederken bu mahkeme kararı piyasaları tekrar bozmuş durumda. Şimdi endeksin 10.600-650'lerdeki o destek noktasının üzerinde tutunuyor olması önemli. Haber akışına tekrar bakacak. Ama yukarıda artık 11.100 ve 11.250 dirençlerimiz önümüzdeki hafta bizi bekliyor, karşılıyor. Buralar desteğimizdi. Şimdi tekrar direncimiz oldu. Bu direnç noktalarına doğru hareketlerin, tepkilerin olduğunu göreceğiz ama haber akışı çok önemli. Ben ne olursa olsun geri çekilmelerin yine alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu aşamada zaten eğer yukarıda hisseniz varsa ve zarardaysanız şu anda satmamanız lazım. Ne olursa olsun endeks 12.000, 12.500 seviyelerine ulaşmadan zaten kredili ve kaldıraçlı işlem yapmamanız gerekiyor. Kredili işlemler şu aşamada bu kadar haber akışını ve siyasi gelişmelerin olduğu bir ortamda hesaplarda ciddi zararlara yol açabiliyor. O nedenle en kötü ihtimalle ana paranızda beklersiniz. Bir süre sonra o toparlanmayı görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda endekse, özellikle sanayi endeksinin çok geride kaldığını, endekse ayak uyduramadığını, BIST 100 endeksine ayak uyduramadığını, işte bankacılığın ara ara ataklar yaptığını görüyoruz. Son dönemde sanayi şirketlerinin zaten oldukça ayrıştığını görüyoruz. Ama hangi sanayi şirketleri? Küçükler değil de daha çok büyük sanayi şirketleri biraz daha sanayi endeksi içinde de geride kaldı. Ama küçük ölçekli şirketlerin şöyle bir analiz var. Piyasa değeri küçük sanayi şirketleri ortalama son bir yıl içinde %267 yükselmiş. Küçük sanayi şirketleri. Ama büyükler yaklaşık %7 yükselmiş. Bununla ilgili bir tablomuz var. Şimdi piyasa değeri en yüksek BIST sanayi hisselerine baktığımızda işte Ford, Tüpraş, Ereğli, Sasa, Coca-Cola, Tofaş, Astor gibi şirketler sıralanıyor. Bakın burada son bir yıllık getirilere baktığımızda şu en fazla getirilerin işte Astor gibi, ondan sonra Ereğli gibi, Tüpraş gibi, Ford gibi hisselerde olduğunu görüyoruz ama getiriler %15, %16, Astor'un orada %43'lük bir getirisi var. Oyak Çimento'nun %23'lük bir getirisi var ama götürüleri de fazla. Ama son bir yıl en yüksek kazanç olan sanayi hisselerine şöyle baktığımızda %600 küsurluk Emtel'in bir primi var. Efor Çay, Ensari Sanayi, Gıpta, Mercan, Santekstil gibi şirketler var. Bu şirketler de sanayi şirketi. Ancak hani bu yan tahtalar dediğimiz daha küçük ölçekli şirketler ama bunların getirisinin fazla olduğunu görüyoruz. Yani genele yayılmayan alımın bir göstergesi. Şimdi evet, yani önümüzdeki hafta Merkez Bankası'nın bir de faiz kararı olacak 11 Eylül tarihinde çıkan enflasyon rakamı sonrası 11 Eylül'de faiz indirimi beklentisi yaklaşık 250-300 puan idi. Geçen hafta artık bu biraz daha geriye gelmiş durumda. 200-250 puana kadar düşmüş durumda. JP Morgan gibi, Morgan Stanley gibi bazı yabancı şirketlerin de analizlerinde 300 puanlık faiz indirimi beklentilerini 200 puana çektiğini görüyoruz. Dolayısıyla o tarafta biraz azalma var. Eğer Merkez Bankası gözünü karartır 300 ve üzerinde bir faiz indirimi yaparsa buna piyasanın ilk etapta olumlu bir tepki verme ihtimali var. Ama pas geçer ya da çok düşük yaparsa piyasa bir miktar bundan olumsuz etkilenebilir Borsa İstanbul tarafı. Perşembe günü bu faiz kararını takip edeceğiz. Perşembe saat 14'te. Şimdi tabii işte sanayi hisselerinde bir genele yayılmadı dedik biraz önce. Faizin ne olacağı belli değil dedik. Yabancılar bu durumda ne yapıyor? Şu aşamada yabancının çok fazla olmadığını ama son dönemde bir miktar yabancı girişinin aslında 9-10 haftadır yabancı girişinin az az da olsa olduğunu diğer yayınlarda da söylemiştik. Geçtiğimiz hafta yabancı payı en çok artan hisseler hangileriydi? Bir hemen ona bakalım kısaca. Burada Hektaş'ı, Astor'u, Kozal'ı, Şişe'yi, Tav'ı, Garanti'yi, Aselsan'ı görüyoruz. Liste bu şekilde uzuyor. Yabancı payı azalan hisseler ise Kardemir, Pegasus, Kontrolmatik, İşçi, Petkim, Koç Holding, Emlak Konut şeklinde devam ediyor. Dikkat ederseniz burada yabancı payı azalan hisseler son dönemde performansı yavaş olan, endekse ayak uyduramamış, endeksin gerisinde kalmış ana hisseler. Dolayısıyla burada yabancının zaten çıktığı ve yabancı olmadığı için de hissenin gitmediği net şekilde görülüyor. Kısaca bu haftayı bu şekilde özetlemiş olalım. Önümüzdeki hafta umarım iyi haberlerle tekrar görüşürüz. Herkese iyi hafta sonları.